Önemli oyun güncellemesi, tüm yenilikler, bedava, cevher, ikon ve oyuncular hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Birazdan yapacağım bilgilendirme için bu video sizlerden efsane bir beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bu sezonun ilk önemli büyük güncellemesi beş Aralık'ta geliyor. Bu güncellemede neler olacak, neler hediye edilecek hepsini sizlere anlatacağım. Bilgi kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada güncellemedeki yenilikler neler diye bir başlığımız var ve burada gördüğünüz gibi yeni güncellemeye hazır ol. Yeni E F C Mobile yirmi dört güncellemesini yayınlamaya hazırlanıyoruz ve bu nedenle beş Aralık saat sekiz U T C itibariyle sunucu bakımı için kısa bir ara vereceğiz. Bu süre içinde giriş yapman mümkün olmayacak. Merak etme, işlemleri bir, birkaç saat içinde bitirmeyi planlıyoruz. Biz sosyal medyadan takip et. Yani oyun bakıma girecek ve o bakım sırasında yine oyuna giremeyeceğiz. O sırada güncelleme için o dosyaları falan ekleyecekler. İşte bu şekilde bir güncellemeyi bu şekilde eklemiş olacaklar. Burada son paragrafta da gelecek güncellemede daha keskin şutlar ve paslar, daha akıllı yapay zeka ile daha dinamik oyun ve daha adil bir oyun için dengelenen oyun güçleri deneyimini geliştireceğiz. Ayrıca daha uzun oyuncular artık gelişmiş dribbling yeteneklerini keyfini çıkarabilecek ve daha düşük yorulma etkisi takımın enerji daha uzun süre korumasını sağlayacak. Yepyeni bir bu gerçekçiliği üst seviyeye çıkaracak tarzında bir yazıyı bu şekilde yazmışlar. Gelecek güncellemede oynanışla alakalı bütün yenilikler şu anda ekranda görüyorsunuz. İşte karşı atakla ilgili, pasla ilgili, dribbling ile ilgili, şut ve T D modu ile ilgili güncelleme gelecek ve karşı atakta fırsatlarda topun oyuncuya yakın başlamaması, stoper ile, e, fırsatlara başlama, uzun süren siyah ekran sorunu var ve bunlar düzeltecek. Buradan ekranda görüyorsunuz, bunlardan bahsetmişler. Daha sonra pasta görüyorsunuz, işte birkaç bir şey var. Dribbling de aynı şekilde. Şuta baktığımızda zayıf ayağı iyileştireceklermiş. O var ve T D moduna baktığımızda işte yapay zeka geliştirmeleri. Aynı şekilde şu da var. O, o da önemli baktığımızda. Takım geni artık oyuncu performansına daha çok etki edecekmiş. O da önemli. Bunların dışında başka bir şey şu an için açıklamadılar. Şimdi gelelim daha önemli olaya. Güncelleme için bedava ödüller alacağız. Burada ekranda görüyorsunuz toplamda gün beşe kadar burada görüyorsunuz ödüllerimiz var. Ve burada aşağı baktığımızda yeni F C Mobile güncellemesi beş Aralık'ta geliyor ve bununla birlikte giriş ödülleri getiriyoruz. Başlangıç olarak ilk günlük giriş ödüllerini iki on bir Aralık saat bir U T C arasında al. Tüm günlük ödülleri elde etmek için arka arkaya beş gün giriş yap demişler ve iki Aralık'ta yani yarın bu ödüllerimizi almaya başlayacağız. Ve ödüllere baktığımızda burada görüyorsunuz ilk gün bir tane burada Dudek alıyoruz. Yanında da cevher var. İkinci güne geldiğimizde seksen yedi genlik bir Rivals oyuncusu ve onun yanında yine bir Dudek var. Üçüncüye geldiğimizde bu sefer seksen sekiz genlik bir Rivals ve yanında yine bir cevher var.
Dördüncü güne geldiğimizde bir tane seksen bir genlik Dudek, Cevher ve bu sefer yeni bir oyuncu ekleniyor buraya. Gördüğünüz gibi iki tane Zambrotta var. Biri sol bek, biri sağ bek ve bunlardan birisi rastgele büyük ihtimalle gelecek. Çünkü or diyor. Büyük ihtimal paket açacağız. O an hani biri gelecek. Bu şekilde olacaktır. Beşinci güne geldiğimizde burada bir iki tane tanıdık oyuncumuz var. Beşinci günümüzde görüyorsunuz Haaland'la Bellingham var. Ve yine yanlarında burada cevherimiz var ve bu sefer diğerlerinde olmayan burada görüyorsunuz Mascherano var. Yine büyük ihtimalle aynı bakın Zambrotta'daki gibi e, Haaland veya Bellingham olduğu için bunlardan da rastgele biri paketten çıkacaktır. Saporit bunlar için tablo yapmış. Gördüğünüz gibi ilk cevherin kaç olduğu belli değil ama büyük ihtimal bin iki yüz elli olma ihtimali var. Tabii ki iki bin beş yüz falan böyle beş bin falan çok daha iyi olur ama onunki belli değilmiş ama diğerlerine baktığımızda az önce söylediğim gibi ve cevherlerin sayısı diğerlerinin belli. bin iki yüz elli ayın dördünde alacağımız, daha sonraki son iki cevherde de iki bin beş yüz iki bin beş yüz alıyoruz. Yani şu anda kesin olarak alacağımız altı bin iki yüz elli var ve bu sayı yani baktığımızda yedi bin beş yüz de olabilir. Belki daha fazla da olabilir. Artık onu bilmiyoruz nasıl yapacaklar ama ilki belli değilmiş gördüğünüz gibi. Ve diğerlerine baktığımızda burada yine aynı az önce söylediğim gibi bakın. Ya sol bek Zambrotta ya da sağ bek Zambrotta ya da doksan gen Haaland ya da doksan gen Bellingham çıkacak. Bu şekilde ödüllerimizi alacağız. Ödüller baktığımızda yani tabii ki bedava, şikayet etmiyorum ama baktığımızda son günün ödülü bence yani daha önce verilen bir hediye olmamalıydı. Bence bunu daha yüksek genli veyahut da doksan bir veya doksan yani fark etmez yeni oyuncular verebilirlerdi. Ama bu şekilde yapmayı tercih etmişler. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sadece oyuna giriş yaparak bu beş gün üst üste bunu giriş yapacağız ya. Ve baktığımızda seksen yedi gen, seksen sekiz gen, seksen dokuz gen ve doksan gen oyuncular alacağız. Ve bir de şuradan bir ana etkinliğimize gelmek istiyorum. Ana etkinliğimize biliyorsunuz dün bunu bayağı bir konuştuk. Ve ana etkinliğe gelen iki bölümde de ne var? Burada bir tane seksen yedi gen. Burada da geliyoruz. Yeni bekleyen bölüm. Burada da seksen yedi gen alıyoruz. Yani gerçekten bu çok saçma yani. Günlük giriş ödülümüz çok daha değerli olması, etkinliğin bu kadar daha değersiz olması bayağı bir saçma. Siz bu güncelleme ve buradaki ödül hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi? Nasıl? Mutlaka yorumlara yazın. Şimdi geliyoruz. Yapacağımız çok fazla şey var. İlk olarak buradan takaslara gelmek istiyorum. Ve buradan da ilk olarak bir U C L takasımızla başlayalım bakalım. Yola gider miyiz? Yok. Diomande'yi çıkardık. Daha sonrasında buradan geliyoruz. Bu iki takasımız bu hesapta önemli. Hemen bunlara da gelin. Buradan yapalım Maldini için. Buradan bu oyuncuları veriyorum. Gördüğünüz gibi. Direkt bastım ve ilk takasın buradan yaptık ve seksen dörtgen en düşük genden çıkardık. İkinciye geldik. Hemen bunu da yapıyoruz. Burada ne var? Bu sefer yol var. Güzel. Kim geliyor? Amerika'dan geliyor. S N T Ve Monaco kim geldi? Balogun geldi. seksen altı gen çıkarmış olduk. Ve buranın son takısında şöyle geldik. Hemen yapıyoruz ve yine gidiyoruz. Güzel. Ve buradan İtalya geliyor bu sefer. M D O ve buradan da Torino gelmiş oldu. Kim geldi? Ricci. seksen beş gen gelmiş oldu. Ve geldik önemli olana, doksan bire kadar çıkacak. seksen sekiz doksan bir. Burada verdiğimiz oyuncular bunlar. Verelim. Emrecanları da verelim. Buradan görüyorsunuz Diaz'lar falan da var. Bunları da bu şekilde veriyoruz. Aç dedik kilidi. Ve bakalım doksan bir çıkar mı? Hadi be. Bir tane doksan bir. Gidiyoruz ve Sırbistan geliyor. Sula geliyor. Kostic var mıydı bu? Evet var. Kaçgen? seksen sekiz. Yani en düşüğünü verdi bak. Geldi en düşüğünü verdi. Yani bu olmadı. Daha da iyisi olabilirdi. Şimdi görevlere gelmek istiyorum. Burada da beklettiğim burada üç yüz elli puan var. Onu da açalım. Belki bir şey çıkar. Kim geldi? Yok. Gelmedi güzel bir şey. Ve burada evet Rivals'ın bu görevleri bitti. Şimdi ilk olarak seksen seksen beşi açıyoruz. Buradan seksen bir ve burada normal paketimiz var. Bu etkinlikte, e, açtığımız paket kırk puana ve bakalım belki bir şey çıkar. Ama Mascherano çıkacak o büyük ihtimalle, daha da iyisi olmazsa herhalde. Ve bakalım burada Mascherano yola gitmedi. Daha önce gidiyordu ama herhalde onu kapattılar. Yani mantıklı olmaması. Ve bu şekilde görüyorsunuz ödüllerimizi aldık. Şimdi buradan gelelim gizemli transferlerimize. Buradan da gelin oyuncularımızı bir açalım şöyle. Bakalım daha önce bir şansımız vardı burada, biliyorsunuz kol çıkarmıştık. Belki yine çıkar. Şöyle geldik. İlk oyuncumuzu açtık. Hacı geldi. İkinciyi de açalım. Buradan da ne geldi? Buradan yine bir şey gelmedi. Ve son bölümü de buradan açtık. Buradan da Hacı'yı alalım ve buradan da gelsin hemen seksen dokuz genlik Hacı'yı almış oluyoruz bedava bir şekilde. Daha sonrasında buradan geliyoruz nereye? Rivals etkinliğimize. Şimdi ise müthiş bir oyuncu alacağız. Buradan Süper Klasiko'ya geldik. Forvet görevini tamamladık ve yüz bin coins ile beraber hangisini alsam ikisi de müthiş ama yani bilemedim. M O alalım. Şunu gelsin. Alejandro gelsin. Buradan seksen yedi genlik M O'muzu alıyoruz. Bu şekilde burası da bitmiş oldu yani. Diyecek bir şey yok. Dün konuştuk zaten. Evet, olaylar bu şekilde. Yeni güncelleme geliyor. Yeni bedava ödüller geliyor. Bence güzel ama dediğim gibi Bellingham, Haaland yerine başka bir şey konsa daha güzel olabilirdi ama tabii ki bu da güzel bir şey. Yani güncelleme geldiği için bedava ödül alacağız. Yani bu da baktığımızda güzel bir şey. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.